Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu hafta üç tane halka arzımız var. Bu hafta halka arzı gerçekleştirecek olan üç tane şirketi bir puanlama yaptık. Bir karşılaştırdık. Tabii ki üçü de farklı sektörden. Bir tanesi CATES Elektrik, elektrik, enerji üretim. Batı Ege gayrimenkul sektörü, şeker yatırım menkul değerlerde finans, aracı kurum sektöründe faaliyet göstermesine rağmen bunları birbiriyle karşılaştırmak çok doğru değil. Hatta hiç doğru değil. Ama biz bunları yine de hani halka arz gelirlerini nerede kullanacaklar? Şirketin piyasa değeri, defter değeri, bunlara bir puan vermek istedik. Bu puanları verirken de aslında kıyaslama, birbirleriyle kıyaslama yaparak değil, sektördeki benzerlerine ne durumda? Örnek veriyorum, piyasa defter değeri sektör nasıl? Fiyat kazanç oranı sektörü nasıl? Bu nasıl almış? Çok da birbirleriyle kıyaslamak istemedim. Ee, sektörde faaliyet gösteren diğer şirketlerle kıyaslama yaparak bir puanlama yapmak istedik. Ve bu puanlama neticesinde hangi şirket kaç puan aldı? Ee, onların e, sonucunu yaptık sizlere. Biliyorsunuz maç da var. Ee, Galatasaray Manchester United maç olmasına rağmen böyle bir e, çalışma yaptım size. Maçın da son on dakikasını on beş dakikasını izleyebildim. Şu anda da ara verildiği için bu videoda da hemen hızlıca çekeyim dedim. Ee, onun da bilgisini vereyim. Şöyle halka arz, halka arzdan kasasına girecek olan e, para toplam tutarda mesela CATES Elektrik e, bir dört yüz on yedi, e, şurada dört yüz yetmiş bir milyon ortakların kasasına girecekmiş. bir dört yüz on yedide e, toplam e, şirketin kasaya girecekmiş. Burada e, sıfır nokta yetmiş beş puan verdik. Batı Ege gayrimenkul tamamı e, şirketin kasasına gireceği için yine de sıfır nokta elli puan verdik. Çünkü orada e, Batı Ege gayrimenkul'de ben e, çok da fazla e, şirketin kasasına da girse, e, yani bir kısmı da şirketin kasasına girse yine de düşük puan verecektim. Gayrimenkul sektörü çünkü. E, şeker yatırım menkul değerler burada iki yüz kırk beş milyonu e, şirketin kasasına girecek. yüz yirmi iki milyon beş yüz bin lirası da ortakların e, cebine gireceği için burada da sıfır nokta elli puan verdim. Burada en yüksek puanı CATES Elektrik aldı sıfır nokta yetmiş beş puanla. Fiyat istikrarında da mesela burada şeker yatırımda fiyat istikrarı planlanıyormuş. sıfır nokta yetmiş beş puan aldı. Batı Ege gayrimenkul fiyat istikrarı planlanıyor ama zorunlu değil açıklaması var. Ee, burada niye sıfır verdim? Çünkü burada e, fiyat istikrarıyla lot almış olsalar bile o lotları halka arz fiyatının altında satmayacaklarına dair bir ibare yok. Ya da bu e, aldıkları lotları bir yıl içerisinde veya yüz seksen gün içerisinde Satmayacaklarına dair en ufak bir ibare yok. Yani bu fiyat istikrarıyla biz lotları aldık. Hemen bir hafta sonra az bir yükseldiğinde biz satabiliriz. İstediklerini yapabilir. O yüzden ben buradan fiyat istikrarı planlanmıyor. Zorunlu da değil. Alsalar bile ne zaman satacaklarını bilmiyorum ben. Şirket ortakları da zaten bunu her, her an satabilir. O yüzden buradan ben Batı Ege'ye sıfır puan verdim. Günlük alım emri Çates Elektrik'te fiyat istikrarı yok ama günlük güzel bir alım emri var. Ondan dolayı da sıfır nokta yetmiş beş puan verdim. Halka arz sonrası F K oranı. Çates Elektrik on üç nokta kırk yedi F K oranıyla benden sıfır nokta beş puan aldı. Ee, Batı Ege Gayrimenkul iki nokta otuz altı F K oranı ama yani çok düşük gibi görünüyor ama bu gayrimenkul sektörüne göre çok düşük bir F K değil. Zaten bu F K da varlık değerlemeden geliyor. sıfır nokta beş puan aldı benden. Şeker yatırım menkul değerler e, fiyat kazanç oranı sekiz kırk dört, sektör ortalamasına yakın. O da sıfır nokta yetmiş beş puan aldı. Gelelim şirketin piyasa değeri defter değerine. Çates Elektriği sıfır nokta yetmiş beş aldım. Piyasa değeri defter değeri bir nokta seksen bir, sektör ortalaması iki buçuk, sıfır nokta yetmiş beş aldı benden. E, Batı Ege Gayrimenkul piyasa defter değeri bir altmış iki, sektör için yüksek, sektör bir civarı. O yüzden ben oraya herhangi bir puan vermedim. Şeker Gayrimenkul iki yirmi bir, sektör ortalaması iki buçuk, o da sıfır nokta yetmiş beş puan aldı. Net borcu şirketin Çates Elektriği'nin üç milyar üç nokta bir milyar borcu var, sıfır yirmi beş aldı. Batı Ege Gayrimenkul bir buçuk aldı, o da sıfır yirmi beş aldı. Ama büyüklüklerine göre bunun da borcu az sayılmaz. Yani neredeyse yüzde elli borcu var, ee, öz kaynak büyüklüğüne göre. Burada da şeker yatırım menkul değerleri sıfır nokta yetmiş beş vermemin sebebi dokuz yüz on milyon finansal kurumlarda öyle borç e, yanılttığı için aslında bu borç öyle ödenmesi gereken bir borç da değil. O yüzden burada sıfır nokta yetmiş beş yüksek puan aldı benden. Halka arz gelirinin kullanım yeri her üç şirkete de sıfır puan verdim. Çates Elektrik borç ödemesi, Batı Ege Gayrimenkul borç ödemesi, Şeker Yatırım'da işletme sermayesinde kullanacak. Üçüne de sıfır puan verdim. Belki e, Şeker Yatırım menkul değerlere sıfır yirmi beş verebilirdim ama e, yani işletme sermayesi onu e, çok da vermek istemedim. Yani bir finansal kurum niye işletme sermayesinde kullanır ki? Şirketin bulunduğu sektör elektrik enerji üretim, Çates Elektrik sıfır yirmi beş, Batı Ege Gayrimenkul. O da termik santral. Aslında elektrik enerji ben buraya bir puan verirdim ama termik olduğu için böyle yenilenebilir enerji olsa veya enerji dağıtımı olsa bir puan alırdı ama termik tarafı olduğu için birazcık hava kirliliği, çevre kirliliği, yeşil enerji orada, ondan dolayı orada sıfır nokta elli verdim. G Y O piyasa durgun, o yüzden sıfır yirmi beş verdim Batı Ege'ye. E, şeker yatırım menkul değerler sıfır yirmi beş aslında normalde e, ben bir verirdim ama aracı kurumlara. Burada işlem hacmi son çeyrekte birazcık düştü. Üçüncü ve ikinci çeyrek gibi değil. Biraz düştü işlem hacimleri. O yüzden burada sıfır nokta yetmişe biraz düşürdüm.
Şirketin kurucu ya da üst yönetimi. Çates Elektriğe Aydem Enerji faktöründen dolayı sıfır nokta yetmiş beş verdim. Batı Ege'ye sıfır verdim. Simpaş üst yönetiminden dolayı, sebebi de şu. Simpaş'ın şu anda dört tane gayrimenkul şirketi ha-, halka arz olmuş. Yani Simpaş'ı var, Kızılbük'ü var, e, Servet G I O'su var. E, bir de bu Batı Ege gelecek, bir tane daha var, aklıma gelmedi şu anda. Yani hepsinde zaman zaman bazen böyle büyük lotlar satılabiliyor. Şirket ortakları çok büyük lotlar satabiliyor. Bu da şirkette, e, inanılmaz, e, eksi negatif, e, yönde etkileyebiliyor hisseyi. O yüzden ben şirket üst yönetiminde çok, e, bu tarz hareketleri olduğu için sıfır, sıfır puan verdim. E, şeker yatırım menkul değerlere, e, bir puan verdim. E, banka tecrübesinden dolayı. Yani banka üst yönetimi var orada. Halka arz dağıtım yöntemi, e, bireysel eşit yüzde yetmiş bireysele sıfır yirmi beş verdim. E, Batı Ege'de de sıfır, yüzde yetmiş bireysele yüzde yetmiş sıfır yirmi beş verdim. Tamamı eşit olan şeker yatırımda buradan bir tam puan aldı. Yıllık net kar artışı, e, Çates Elektrik'te yüzde üç yüzlük bir artış var. Son üçüncü çeyrek kar, e, toplamda dört yüz bir milyon sıfır yetmiş beş aldı. Batı Ege gay-, gayrimenkul yüzde dokuz yüz yirmi dörtlük bir net kar artışı olmasına rağmen dört yüz altmış dokuz milyon satış esas faaliyet karda normalde zararda. O yüzden sıfır nokta yirmi beş aldı. E, şeker yatırım menkul değerler de benden, e, sıfır nokta yirmi beş aldı. E, burada da yüzde iki yüz seksen ikilik bir artış. Yani onun da beğenmediğim noktası aslında geçen yılla bu yıl arasında, e, işlem hacimlerde inanılmaz bir yükseliş var. Ama şeker yatırım menkul değerler birazcık daha cüzi yükselmiş diyebiliriz. Şöyle bir toplayalım. Ne yapıyor? Şeker yatırım menkul değerler bizden kaç puan almış? altı buçuk puan almış şeker yatırım menkul değerler. Batı Ege gayrimenkul kaç puan almış? Batı Ege iki puan almış bizden. Bu arada bir önceki, e, üç tane halka arz vardı. Onlarda da ihracat potansiyeli olan şirketler vardı. Burada her üç şirkette ihracat potansiyeli durumu söz konusu olmadığı için ben bunu çıkarttım. E, bunu çıkarttıktan sonra şunu ekledim. Yıllık net kar artışını ekledim arkadaşlar. Daha önceki videomu izleyenler bilirler. Çünkü bu şirketlerde böyle bir durum söz konusu değil. E, şöyle Çates Elektriğe de bakalım. Çates Elektriğin de, e, toplam, e, beş nokta yirmi beş puan almış. E, Batı Ege Gayrimenkul iki puan almış. Şeker Yatırım Menkul Değerler'de altı buçuk puan almış bizden. Peki bir şirketi daha puanladık. üç tane şirketi tek tabloda gösterdik arkadaşlar sizlere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz öncelikle. E, sizlere, bireysel yatırımcılara bu şekilde hani hangi şirket, e, bu, bu puanlara bakarak bile, bakın bu puanlara bakarak bile hangi şirketin Ne kadar çok tavan yapacağını az çok e, öngörebilirsiniz arkadaşlar. Hangi şirketin en erken tavan bozacağını bir şekilde öngörebilirsiniz. O yüzden sizlere, bireysel yatırımcılara bir nebze de olsa yol göstermeye çalışıyoruz. Bu şekilde sizlere faydalı içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup bizleri beğenirseniz, videomuzu beğenirseniz seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum.